HomekoWorld serverında oynayarak 100.000 TL'lik masaüstü seti topluyorum serisinin 8. bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz dostlar? Ben iyiyim her zamanki gibi. Çünkü Knight Online'ı HomekoWorld serverında oynadığım için mutluyum abi. HomekoWorld candır, gerisi heyecandır. Sizler de iyi olduğunuzu düşünüyorum bu arada. Ta Maradona'nın alt katlarından başladım. Şeye kadar, jeneratöre kadar bir pazar gezelim. Gold barlar 90 AB. Bir takası 155 mi? Şöyle farklılıkları gördüğümüzde Party Monster 150 M koymuş arkadaş. Burada Akar Iron Belt artı 2 2400. Poliset var burada. Artı 6 Priest 255. Arkadaşlar görüyorsunuz ne kadar canlı. Garges Dagger 899. Bir tane bende var. 10 GB'ye koymuştum. Onun fiyatını düşürmemiz gerekiyormuş bu arada. Garges 200 Sword artı 6 225 AB. Aslında AB cinsinden koysam daha iyiydi. Paraya gerek yok. Iron Belt artı 1 30 AB. Evet, Tirna buyuluyor. Tirna buyu ne kadar ki? 2 GB. Ya buyulara geçelim. Şu ne? Billion Weapon Chest 5 GB. Vay be, o kadar ediyor mu? Güzel para. Ararat Ring artı 1 150 AB. Holy Knight Asas 400 AB. Bir tane basamadık ya valla. Talisman Upgrade Boost 275 AB. Taarruz Ring 30 M. Şurada bir tane Akara Iron Necklace var. Adamda hem artı 1'i hem artı 2'si var. Ne kadar güzel duruyor değil mi? Water Element 700 cash'ten koymuş arkadaş. Ama ve lakin benim öncelikle ne yapmam lazım? Üzerime para almam lazım bankadan. Şöyle bir 2 GB alıyorum arkadaşlar. Çünkü yenimiz olmadığı için bu da para vereceğiz. Şöyle 2 tane, 15 tane burada, 17 tane. 17 tane coin alacağız. Şöyle 14 tane oluyor. 3 tane daha aldık. 17. 17 taneyi bir kıralım dostlar. Kıralım bakalım neler geliyor. Boosted mu geldi? Zindan geldi. Zindan biliyoruz. Boosted geldi. UTC geldi. Doğru mudur? UTC. Kutuların adlarını da zindan. Bak bakmadan söylemem lazım. UTC. Boosted. Boosted şey mi bu? Ya işte kıyafet de ne? Dark Knight Armor Chest'miş. Bu ne? Garges Weapon Chest. Kutuların şeylerini bilmiyormuşum bu arada. Bir Frost Gold. Zindan.
UTC. Bu da mı Dark Knight? Yok, Boosted Imperial. Ben bunu zannettim şunu. Dark Knight'ı. Allah şekillerini falan bile bilmiyormuşuz. Zindan. Yani o kadar oynuyoruz, şekillerini bilmiyoruz. Çok ayıptır ya. Vallahi billahi ayıp. Şimdi iki tane bunu koyduk buraya. 8 tane arkadaşlar UTC silahlarından ne geldi? Bu arada hepsi de geldi. Şuradan 3 tane tamam Priest. 6 tane değil zindan kıralım. 8 tane. 6 tane kıracağız da. Aa, hiç gelmedi. Üzdü. Vallahi billahi üzdü. Dark Knight gelmedi. Belki Mage gelecekti. Onu da 7'ye basacaktım ya. Üzdüm. Üzdün kardeş. Üzdün. Tamam, şunları bir basalım o zaman. Şöyle bir 20 tane alayım. 20 tane busumuzu aldık. 60 M. 20 tanesi. Yazık. Ben bu kadar para vermezdim buna ya. 60 M. Arkadaşlar yavaş yavaş basıyoruz bunları. Hiç acele etmeye gerek yok. Adaga vardı bir tane daha. Hızlı olmak bir şey faydası yok. Yavaş yavaş. Çünkü bilgisayarımız kasar, internetimiz yavaşlar. O zaman sıkıntı. Kanjar var, Moonlight. Kanjarları atalım. Buju'yu atayım. Buju fazla para etmiyordu çünkü. Ama kanjar da etmeyebilir ya. Moonlight geçerse Moonlight 8'e atarım. Yani geçerse güzel bir şey olur. Buju. Abi yine bir şey geçmiyor farkındaysanız. Ya da Kamp 1'de şansımız yok mu? Yani Kamp 1'de belki şansımız olmayabilir dostlar. Bir de Kamp 2'ye geçelim. Öyle bir şey yok. Hurafe bunlar. Bu videonun başlığını şey koyacağım. Hurafelere inanmayın. Yok abi ya. Adam bak 8'e geçiriyor. 7'ye geçiriyor. Biz bir tane itemi geçiremiyoruz 7'ye ya. Yok. Vallahi yok. Aksları atıyoruz 7'ye. DKC'yi atıyoruz 7'ye. Oğlum 7'ye geçerdi önceden. Bir şeyler oldu herhalde ya. Venom açılıyor diye bir şeyler oldu. Bak benden söylemesi. Venom açılıyor diye bir şeyler oldu. Abi bir tane geçmez mi ya? Çıldırmalık ya. Vallahi billahi çıldırmalık ya. Abi bu kadar item geçmemesi garip değil mi ya? Şimdi bak bunlardan geçecek ama. Çer çöp geçer. Abi ben nasıl item basayım? Nasıl item basayım ben yani? Geçmiyor abi. Hiç basasım yok bunları da. Şöyle kaç tane? 14 tane mi alacağız? Tamam, 14 tane daha alalım. Basacağız ama yapacak bir şey yok. Sen nesin? Undef, Virinom. Ve bunlar 8'e geçse satılır ya. 8 satarız. Geçerse yani pazar kurarız. Pazarımız bitti. Yani az bir şey kaldı. 4-5 tane item kaldı. Geçtiğinde artistlik yapmayalım. 9'a atmayalım. Veyahut da diğerleri 7 ya. Tamam, 8'i mesela ben bunu koyarım pazara. Geçmiyor çünkü dostlar, geçmiyor. God's Blessing. Adamat olsaydı 8'e geçseydi onu 9'a atacaktım. Niye? Çünkü benim 9'um yok. Atardım.
9 mu olmadığı için atardım. Tamam, sizleri atalım. Lucy Pico Pocket Raum on Severe Diyet. Ya bunların şekilleri çok güzel aslında da. Oo, Chaos Virinom arkadaşlar. 8'e geçerse bunun 9'u gelir bak. Ah be. Zindan Spear 6 7'ye atıyoruz ve geçmedi. Lan bir tane silah geçti. Sadece. Yazıklar olsun. Abi Tirnan vardı ya. Şu an benim basabileceğim bir şey yok mu şimdi? 8 var. Fire Zindan Staff. Bunu 9'a mı atayım? Yok ya, atmam. Benim staff'ım yok. Şu var da. Bu Acar'ın artı 10. Şimdi ben ne atabilirim başka? Elimde silah kalmadı. O zaman Tirna'yla arkadaşlar Fire Codex'i 8'e atıyorum. Bir çılgınlık yapacağım arkadaşlar. Sizin için bir çılgınlık. Tamam. Gargeis'i açacağım. Herkese merhaba arkadaşlar. Gargeis Dagger artı 6 var. LR Zindan Staff artı 7 var. Bunu yakmalı kullanacağız. Hani yakacağımız için bir tane atayım dedim. Yaktık. Şimdi bak bunu rastgele gözüm kapalı koyuyorum bak. Gözüm kapalı koydum. Şimdi bunu X'e bastık. Tamam mı? Abi eski usul her zaman sarılar bitince 7'ye atacağız. Sarılık bitince Anvil'deki 7'ye atacağız. Ama kendimi hazır hissetmem lazım. Kendimi hazır hissetmem lazım. Hadi bakalım. Garges Dagger artı 6 7'ye atıyoruz. %36.05 oran var. Kalbim küt küt atıyor. Haydi. Atacağım. Az kaldı. Bekliyorum. Abi %36 ile geçirirsin be dost. Daha doğrusu sarılık başlayınca değil de kızarıklık bittiğinde öyle yapıyorduk. Kızarıklık bittiğinde basacağız. Ama basan yok. Adam 8'e bastı zaten bir tane. 8'e bastı, bu şey olmadı, sararmadı. Anvil. Güzel Anvil. Çok yakışıklısın Anvil. Cinsiyetinde senin Anvil Bey. Sanki erkek ismi andırıyorsun ama. Abi öyle kolay basamıyorum ben ya. Artı 6 Garges Dagger basıyorum yani. Aha. Yeah. İşte böyle. Kırmızılık bittiğinde dostlar. Tabii birazcık bekleyeceğiz böyle. Hani hazır hissetmeniz lazım. Anvil'e güzel sözler söylemeniz lazım. Bak direkt arkadaş yazdı. Frenzy kolsuz. Tekten 8 atılır. Tirnası benden. Atılmaz yok. Atılmaz yok benden bu kadar. Bu kadar. Böyle yapılır arkadaşlar. Oh be. Bir tane item basabildim ya sonunda. Ama yani artı 6 %37'ye bastık yani. Tamam, bunu bastık. Şimdi pazara koyacaklarımızı ayarlayalım dostlar. Bunu koyacağız. Yani bu hep artıyor sürekli. Bunu koyduk. Bunu koyacağız. Bunu koyacağız. Bunu koyacağız. Bu.
Başka koyacak bir şeyim kalmadı diye düşünüyorum. Tamam, iki tane akarabak var. Ben bir doldurayım da geleyim. Ben geride kaldım ya.
Sollu aşağı 70'lerle hazır. Buradan sollu aşağı 70 vur. 45 vur direkt. 45 vur. Vur 45'ine. Kal burada. Ice 45 hazır. Vur.
Sağ geliyor.
Görüyorum, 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 görüyorum. Oraya 33 oyna, çaktırma oraya. En yukarı sağ 60. Koş. Sağlı 60'larla tepeye hazır. Vur. Hemen geri çık sonra. Çık geri. Sultan'ı çektiğim gibi dön arkana 70'lerle hazır koş. Hazır 70 vur. Hemen 45 de vur üstüne. 60'larla hazır vur. Muhtemelen düşeceğiz de düşmedik amına koyayım. Çık geri. Çok güzelsin. Çık geri. 70'lerle hazır aşağıya vur. 45'lerini beklet hazır 45 vur. Çift 45 vur buraya seri. Çift 45 vur. Vur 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 vur. Bekle kal burada bekle. 60'ını açık bekle. 60'ını sağlı birliğe doğru koş 60'larla. Kafana da olabilir 60'larla. Vur. Vur ırk kalktı vur.
Abi ekran görmüyorum ya.
Çık hemen geri. Hadi oğlum çık geri. Çık geri çık geri çık geri. Dön arkana kanka 70'lerle. Sollu. Vur. Bot bastım. Çık geri kanka beni çek. Şimdi. Çift 45 vurmanı istiyorum. Seri seri. Çift 45 vur. 60'larını hazır beklet. Vur şimdi.
Abi şu an ekranı görmüyorum.
Çık kanka bir tur geri yukarı gel yukarı gel yukarı gel yukarı gel. Hemen bas buradan. 45 hazır. Bas. Çift 45 vur direkt seri aşağı düşeceğiz buradan. Çift 45 vur. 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 Kal, gitme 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 düşeceğiz dedim. Bekle. Gitme. 60'ını sollu koş.
Tepe geliyor.
Sollu aşağı gel aşağı gel.
Tepe geliyor tepe.
Aşağı gel dön tepeye sollu 60'larla vur. Hemen gel benimle aşağıya doğru. Direkt 70'lerle tepeye sağlı yukarı yukarı sollu bahçeye doğru 70 vur. En sağlı kanka koş 60'larla hazır birliğe doğru. Tozunu bas çiftle 60. Devam et. Hazır. Vur. Irk kalktı vur. Çık geri. Çık geri öleni çekeceğim. Dön arkana kanka 60'larla. Bir daha vur. Ölüme. Çık geri çok güzelsin. Çık. Dön arkana 70 vur.
Metro.
45 vur direkt üstüne. 45 vur. Seri seri vur. Seri seri vur. Vur seri seri. Ice 45 de vur kanka seri. Beni dinle bak 60'ın dönüyor. Hazır. Koş 60'larla hazır ortada. Vur. Öldük bu sefer herhalde. Yöne ölmedik oğlum. Ne oluyor amına koyayım?
Aldım sen okey.
Restore 6 8 aldım ben.
Çık geri. Çık geri. 70 buraya. Vur. 45 vur. 45 vur. Seri 45 vur. Dön arkana 60'larla tepeye hazır. Koş 60 vur.
Aldım seni.
45 vur. Çift 45 vur oraya. Seri vur. Seri vur. Seri vur. Seri vur. Seri vur. Aynı anda döneceğiz 60'larla tozunu bas. Dönme. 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 Bekle dönme. Gate'e 70 vur. Dön arkana kanka 60'larla iptal iptal. Gate'e 60'larla hazır. Buradan kal. Hazır 60 vur. Irk kalktı vur. 45 de vur üstüne. Bir ilerle daha bir 60 da hazır. Vur. İki parti var orada vur. 45 de vur.
En sol monuya 60 koş. Sollu çite 60. Vur. Bir devam et. En sağlı dön şimdi buradan 70'lerle hazır. Ortala. Vur. 45 vur. Çıkma. 45 vur. 45 vur.
8'i aldım ben.
Solu tepeye 60'larla hazır. Alır almaz. 4'e aldım. Çık kaldım. Direkt monuya arkaya monuya 70 vur.
Pardon.
45 vur direkt seri. 45 vur. Dön arkana kanka 60'larla tepeye koş. Tepeye koş. Tepeye koş. 60'larla hazır. Buradan vur. Ice 45 vur. Ice 45 vur. Beni dinle. At bir tane 33. Dayı sen arkaya bak.
Kozy en sağ, en sağ.
Bakıyorum bakıyorum.
En sağa dön kanka. Direkt novamız yok. 70'lerle hazır. Teleport hazır. 70 açılacak. Batma bas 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 bas. Direkt bas. 45'te vur. Seri 45'te vur.
Restore restore.
Vur. Çık kanka bir tur geri bak öleceğiz yoksa. Çık geri. Kafana sollu 70'lerle hazır buraya bak. Birliğe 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 70'lerle vur.
2.
45 vur. 45 vur öleceğiz yoksa vur. 2'yi aldım. Koş.
Haydi.
Aleykümselam. Koş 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 koş.
Aleykümselam.
60'larla hazır. Vur. Ice 45 vur direkt seri.
Gate değişti.
Ice 45 vur seri üstüne.
Karşıya.
70'lerle hazır sollu. Vur. Koş koş koş. Sağlı tepeye 70'lerle 60'larla hazır tepeye. Vur. 45 vur direkt buradan. Vur 45'ini. Vur 45'ini aşağı ineceğiz. Çok yukarı çıkma. Aşağıya sollu 60'larla en aşağıya 60 vur. Bir 60 daha koş üzerlerine. Koş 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 üzerlerine koş. 60'larla sağlı Monu'ya vur. 45 vur direkt üstlerine bunların. Çitin arkası var. Çitin arkasına koş. Çitin arkasına koş kanka 70'lerle. Dön arkana kafana 70 bas. Sağlı yürü 70 vur. 45 vur direkt üstüne seri. 45 vur. 60'larla koş sağ tepeye hazır. Vur. Hepsi oturdu vur. Çok güzel. Çık aşağı gel benimle geri. Çite 60 vur. En solu dön buradan 70'lerle hazır teleporta. Hazır. Koş sen devam et 70'lerle vur. 45 vur direkt üstüne. 45 vur beni dinle. 45 vur. Ice 45 de vur geri çık sonra kanka.
Restore. Restore.
En geri çık. Restore sil 70 vur.
Solu gördün mü?
Vur 70. Dön arkana kanka en sola kanka 60'larla koş. Birliğe vur. 60 devam et 60 vur. Bir 60 daha koş üstüne kanka. Bir 60 daha koş. Bir 60 daha koş. Devam et, devam et, devam et, devam et. Durma. Çukura in buradan aşağıya sağla benimle.
Sol tepe yapacak ha.
70'lerle sağla bak. Çukura 60. Vur. Vur buradan. Sollu tepeye koş şimdi kanka 70'lerle hazır. Alttan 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 koş. 70'lerle hazır tepeye vur. 45 vur direkt seri. 45 vur. Dön sollu aşağı şimdi 70'lerle teleporta.
Sağ tepe geliyor.
Bas. Sağ tepeye dön şimdi 60'larla hazır. Direkt bas. Bas hepsi oturdu. Bas. 45'te bas. Bas 45'te. Çık geri kanka bir tur. Sollu gate'e koş kanka 70. Bas. 45 bas direkt üstüne. 45 bas. Sağlı tepeye bakıyorum. Sollu koş kanka.
User disconnected from your channel.
Sollu koş. Buraya 60'larla. Sollu çite 60'larla devam et ileri. En sollu ortaya vur. Vurduğun yere doğru koş kanka 70'lerle ortala. Sollu. Hazır. Vur. Mono'ya dön arkana kanka 70'lerle hazır koş. İç içe koş. 70 vur. Direkt oturdular. Çok güzel. Çık geri. Hazır. Koş şimdi 60'larla hazır. Teleporta. Vur.
45 vur. Seri 45 vur. 45 vur. Ice 45'ini de vur kanka. Dayı arkaya bakıyorsun seninle.
Aha.
Hazır 70'lerle hazır. 70'lerle hazır teleporta. Vur şimdi.
Buraya atıyor, buraya atıyor.
Buraya atıyor. Dön arkana 70 buraya. Vur. 45 vur direkt üstüne. 45 vur. 60'larla hazır. Vur şimdi. Hepsi geldi. Vur. Ice 45 de vur. Çık tepeye çık. Tepeye çık. Tepeye çık oyna. 33 oyna 70. İlerle biraz. 70 ortada. Vur. 45 vur direkt.
2 TP.
45 vur. 2'ye aldım. 2'ye aldım gibi 60'larla hazır. Vur. Ice 45 vur. Ice 45 vur 33 oyna. Seri 33 oyna. At 33. Sağlı dön şimdi buradan birliğe doğru 60'larla hazır koş. Devam et. Onun arkası da var. Koş 60 vur. Devam et oraya 70'lerle koş. Üstü yukarı yukarı 70 vur. 45 vur direkt üstüne. 45 vur. 70 buraya teleporta bas. Bas 45 de bas. 45 de bas.
Ozi
Hemen sollu buradan aşağı gelsene. Orta. Gördüm ben orayı. Koş. Sollu 70 vur. 60'larla koş tepeye sağlı. Bas. Direkt oturdular. Geri çıkarsın sonra. Sağlı koş. Ben anana bir söyleyeyim onu. 70'lerle sollu. Bas. 45 bas direkt üstüne buraya. 45 bas. Bas 45. Kal burada 60'larla hazır bekle. Bas şimdi. Ice 45 de vur üstüne. Ice 45 de vur. Kal burada bekle kımıldama. Dön arkana sollu kanka 60. Bas. 45 vur. 45 vur. Seri 45 vur. 45 vur. 70'lerini açık bekle hazır 70. Bas. Ice 45 de vur seri. Ice 45 de vur.
Arkadaşlar pazarımızı kurduk. 639 AB ve 169 M. Burada 670 tane olduğu için en düşük 1 milyondan koyuyoruz. 839 M diyor da hani bu yalan. Bu gitmiyor zaten. Fortified Sterling Silver Gemstone gitmiyor arkadaşlar. Tamam, pazarımızı kurduk. Dostlar Garges 7'yi koyduk. Şimdi bastık bu arada. Evet, bu yayınımızın da sonuna gelmiş bulunmaktayız dostlar. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler diyorum. Bay bay.